Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çilek reçeli yapıyorum. Çilek reçelini yaparken bütün püf noktalarını pişirme aşamasında da tek tek anlatacağım arkadaşlar. Çileğimizi aldıktan sonra beş altı defa yıkadım. Bolca suda defalarca yıkıyoruz arkadaşlar. Çünkü çileğin üzerindeki tırtırların içinde kumlar biriktiği için kumlarını kolayca atamıyor. Yıkadıktan sonra bolca suda, sonra en son suyu sirkeli olarak bıraktım arkadaşlar. Böyle sirkeli suda da hem bekletmiş oluyorum hem de bir yandan çileğimizi temizlemiş oluyorum. Çok büyük çilekler de olursa böyle ikiye bölebiliriz. Daha iyi olur. Hem daha hızlı pişer. Çileğimi bir güzel temizledikten sonra şekerini ilave ediyorum. İkinci bardağı da ilave ettim. üç. Çileğimiz iki kilo arkadaşlar. Her kilo başına iki buçuk bardak klasik su bardağıyla şeker ilave edeceğim. Dördüncü bardağı da ilave ediyorum. Son olarak beşinci bardak şekerimi de ilave ettim. Çilek reçelimizi yaparken hiç su ilave etmeyeceğiz arkadaşlar. Bu şekerin çilekle beraber erimesini sağlayacağız. Kaşık vurmadan bu şekilde şekerin çileğin içine karışmasını sağlayalım. Evet, bu şekilde bir gece bekleteceğim. Sabaha kadar beklesin. Ağzını kapatacağım. Bir gece beklettikten sonra çileğimiz tamamen sulanmış ve şekeri de erimiş ve altını yakıyorum. Eğer ki şeker kalmışsa bu şekilde bir karıştıralım hafifçe. Şekeri erisin. Ama hiçbir şekilde kalmamış. Altını yakalım çileğimizin ve pişmeye bırakalım. Yeni tariflerim için videolarımı beğenip abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Reçelimiz kaynarken yüzüne biriken köpükleri bu şekilde alalım. Hiçbir şekilde içine karışmasına müsaade etmeyelim arkadaşlar. Bu köpükler mutlaka alınacak. Reçelimizin renginin daha şeffaf, daha güzel, parlak olması için bu köpüklerin içine karışmasını engelleyelim ve biriken köpükleri tamamen alalım, atalım. beş altı dakika kaynadıktan sonra bir çay kaşığı kadar limon tuzu ilave ediyorum. bir yemek kaşığı da limon suyu ilave ettim. Hem daha çabuk kıvam alacak hem de şekerlemesini önlemiş oluyoruz arkadaşlar. Limon suyu ve limon tuzunu eklemekle. Kıvamını da bir kontrol etmek istiyorum hemen.
Bir kaseme alıp soğuduktan sonra bir bakacağım kıvamına. Reçelimizin rengi oldukça berrak ve pürüzsüz arkadaşlar, görüyorsunuz. E, mutlaka yüzündeki köpükleri bu şekilde alır atarsanız reçelimizin rengi bu kadar şeffaf ve güzel olur. Reçelimin kıvamı tamamen oldu ama üç beş dakika daha kaynatmak istiyorum. Ve aynı zamanda çileklerin hiç ezilmediğini de görüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde hiç karıştırmadan çileklerimizi pişirelim. Reçelim tam istediğim kıvama geldi. Gördüğünüz gibi bu kıvam yeterli. Ve son hali de bu şekilde, köpükleri tamamen kaynarken irileşmiş şekilde arkadaşlar. Bu da çok önemli bir detay. Gördüğünüz gibi kıvamı ve rengi de çok harika oldu. Ve altını kapatıyorum. Çilek reçelim piştikten sonra kuru ve steril kavanozlara koyuyorum. Kış için koyacağınız kavanozlar gerçekten çok kuru ve steril olsun arkadaşlar ki reçeliniz bozulmasın. Bu şekilde uzun süre dayanacaktır. Kıvamı ve lezzeti o kadar güzel oldu. Kavanozlara koyduktan sonra kavanozların kenarını bu şekilde hemen siliyoruz, kurutuyoruz ve kapakların paslanmaması için bu detayı atlamayalım arkadaşlar lütfen. Kapaklarda hiç kullanılmamış oluyor. İkinci kez kullanılan kapaklarda esneme olduğu için hava alır ve reçelinizin bozulmasına sebep olur. Reçelimiz kış, kışa hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi meyvelerin formunun bozulmaması için pişerken lütfen karıştırmayın ki o sıcağıyla arkadaşlar karıştırdığınız zaman meyveler çok hızlı ezilir ve parçalanır. Bu şekilde hep tüm tüm kalıyor meyveler. Bütün reçel yaparken meyveler böyle tüm kalsın diye karıştırmayın pişerken ve formunu da bu şekilde korumuş olur. Çok da güzel görünüşü var. Kıvamı da oldukça güzel. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu arkadaşlar reçelimiz. Reçelimizin kıvamı kadar da lezzeti de güzel oldu. Siz de bu tarifimi denediğinizde gerçekten güzel, e, nefis reçeller yapabilirsiniz arkadaşlar. Yeni tariflerimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.